Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Birkaç gündür video atamıyordum çünkü sınavlarım falan var. Onları çalışıyorum. <laughs> İnşallah 100 alırım. Yani o yüzden özür dilerim birkaç gündür video atamadığım için. Neyse, bugün Brawl Stars oynayacağız. Burada niye elmas kapmaca açık? Yeni haritalarımız gelmiş. Şöyle. Aa, en güzel haritamı koymuşlar. Aa, bir dakika. PSG Mike var. PSG Mike. Yarın başlayacakmış. Neyse. Evet arkadaşlar. Durun bir dakika. Evet arkadaşlar, isterseniz oyuna geçelim. Şöyle sesi birazcık kısmam gerekiyor. Çünkü sesimi duymanızı istiyorum o yüzden. Aa, ben yanlış karakterle girdim bu arada. Bu şarkı sevdiğim şarkı olduğu için onu açtım. Ama güzel ya. Hayır. Hayır. Ölme. Ölme. Ya ama haksızlık bu ne? Nazlı'yı davet etmeye çalışacağım. Davet edilemedi oyuncu şu anda çevrim dışı oldu. Allah belanı vermesin. <laughs> Neyse. Şu an karakterimi değiştiriyorum. Çünkü yanlış karakteri almışım. Edgar'ımı alayım. Canım Edgar'ım. <laughs> Edgar'ın sadece ne ya? <laughs> Sadece bir tane şey var. Aksesuar. Yani Edgar'ın aksesuarı tamamlandı. Yıldız şeylerini tamamlamak istiyorum. Edgar'ı hiç kimse dövemez. Çünkü Edgar tam... Ya ben bugün niye konuşamıyorum abi? Sorun bende mi? Yoksa... Arkadaşlar videoyu acele çekmeye çalışıyorum. Çünkü buradan videodan sonra direkt okula <laughs> gitmem gerek. <laughs> Nereye atlasam? Dur, daha atlamayayım.
Gel lan buraya. Şarkının en güzel yerinde de ölünmez. <laughs> Hayır ama yapma böyle. Şarkı gerçekten hoş değil mi ama? Evet, ben şu an iyi gidiyorum. 13 şey olmuş. Neredesin? Aha, kolaymış. Gel buraya. Hadi görüşürüz. Evet, ikinci maçımızı yaptık. Nazlı'yı çağırmak istiyorum. Davet reddedildi. <laughs> Bir ara kavga etmiştik. <laughs> O da çok bir saçma bir kavgaydı. <laughs> Çok saçma gerçekten. Duysanız neyse. Şimdi bu görevimizi tamamladık herhalde. Değil mi? Aynen. Tamamladık. Tamam. Devam edelim. Woo. Orada bir Edgar. Ha, Edgar değilmiş. Kral da değilmiş. Adını kral yapmış ya gerizekalı. Git. Ya 9. olduk. -6 yedik. <laughs> This is so name. Bakalım. Davet reddedildi. <laughs> Bu aralarda Edgar'la hiç görev falan gelmiyor bana. Biri koyalım. Tamam, devam edelim. Devam. Devam ki. O benim Shelly kardeş. O benim. Aa, Nazlı da videoya çıkmış oldu bu arada. <laughs> Ben şimdi fark ettim. Colette var orada bir tane. Tamam. Bot bir nerede? Ya. Beni öldürecek. Ama öldüremezsin. Aa, öldürdü. <laughs> <laughs> Nazlı beni izliyormuş. <laughs> Nazlı beni. Ya. Bir de davet reddediyor. Evet, bir daha oynayalım. Bir daha, bir daha, bir daha. Şarkı bayağı güzel bu arada. Nazlı şu videoya çıktı. Nazlış'a kışkırtma videosu yapayım mı? <laughs> Yani Nazlış diyorum da yani ben ona Nazlış diyorum. Yani normalde adı Nazlı. Zaten Nazlış diye isim mi oluyor? Evet, çok güzel. Çok güzel. Öl. Geber. Zaten gebereceğim ki. Ne yani? Ne bu çile? <laughs> Bibe, bibe, bibe. O canla kalamazsın. Ölmek zorundasın. Ya yürü git be. Oha, kaç tane var? Ama ben bugün bayağı bir iyi oynuyorum. Onu fark ettim. Ne e e e e ne e e e e e e. Taret. Oo, 122 can. Güzel, güzel, bayağı güzel. Dalıyorum. O bana daldı. Bakalım. Son bir kere daha davet etmeye çalışacağım. Aa! <laughs> Aa, yeni çıktı. Yeni zekalı. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyecektim. Bana istek attı, hayret. Tamam, hadi hadi hadi. Hadi hadi. <laughs> Ya ne var, ne kızgın surat atıyorsun. <laughs> Nazlış'ı da buradan çok seviyorum. Yani bir ara kavga ettik, küstük ama yani zaten küsünce ne oluyor, küsmeyince ne oluyor? Allah belanı, Daryl var orada. Daryl var orada. <laughs> Daryl içimizden geçer.
Nazlış'ı bu videodan sonra arayacağım. Videoya sen de çıktın diyeceğim. Sen de Brawl Stars oynuyorduk ya, ben o sırada videodaydım <laughs> diyeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Yani normal tepki verir de. Direkt gidip YouTube'da benim kanalı açar, onu izler. <laughs> Gale var orada. Gale var bir tane. Aha! Öldüm. Nazlı ölme. Nazlı aman. Neyse küfür etmeyeceğim. Zaten niye arayayım? Yani öldüm sonuçta, o ölmedi. Mükemmel bir atlayış. Saat bu arada 12 oldu. Hemen bitirmek istiyorum şu maçı ya. Bu ne? Edgar, Edgar, Edgar'lar var. Edgar, Edgar'lar var etrafta. Evet. Evet, evet, evet. Gene öldüm. Sen de öl. Öldü. <laughs> Mükemmel. Alkışlıyorum buradan. Tamam. Çevrim dışı oldu zaten. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.